Yanılıyorsunuz.
İskender hayatta böyle bir şey yapmaz. Evet, ben İskender kardeşime kefilim. Ben de.
Arkadaşlar, görüyorsunuz. Biz sözümüzü tuttuk. Onca yıldır evimiz olan pençeyi kapattık. Ama Mavi Ay'a yetmedi. Arkadaşımızı, Emir'i bu hale getirdiler.
Kalıbından utan be İskender, sana hiç yakıştı mı?
Ne istedin ufacık çocuktan?
Bir de pençeye zorba diyordunuz.
Biz size hiçbir zaman böyle bir şey yapmadık.
Biz bir şey yapmadık, anlasanıza.
Arkadaşlarım videoya çekildiklerinden haberleri yok galiba. Birisi videoyu gösterebilir mi?
Pençe, pençe olduğu için kapandı. Ama uyarıyorum. Biraz saygılı olun. Pençe sizin kafanızı çok karıştırmış.
Ah! Ne vuruyorsun be? Yok artık. Bu ne be?
Bana tuzak kurdunuz.
Aa! Ne vuruyorsun be?
Gerçekten tebrik ederim Cenk. Bu sefer ayağımızı yorganımıza göre uzattık.
Sonunda bir atasözünü doğru söyledin ama onu da yanlış yerde kullandın.
Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi sıra sende. Ben başla demeden başlama sakın. Bu videoyu güzelce kurgulayıp Mavi Ay dışındaki herkese göndereceğiz. Ve hikayenin kötü çocukları birden değişecek.
Ay kıyamam ya. Yarın sabah okula gittiklerinde başlarına ne geldiğini bile anlayamayacaklar.
Ben böyle bir şey yapmadım. Emir sen de biliyorsun, doğruyu söyle.
İmdat, yine geliyor.
Şşş. Çocuğu hırpaladığın yetmedi mi? Hastanelik etmişsin be.
Bak, ben asla kendimden güçsüz birine el kaldırmam. Asla.
Küçüklere kalkan, eller kırılsın.
Ya bir susun! Bir susun! İskender asla öyle bir şey yapmaz. Resmen tuzak kurmuşlar.
Ayrıca niye yapsın böyle bir şey?
Hiç. Çok saçma.
Dün Emir'i Mavi Ay'a geleceksin diye zorlamış. Sonra Emir istemeyince de durum ortada. Size anlatmadı mı bunları?
Yalan söylüyorsunuz. Ben...
Yalancı, dayakçı, Mavi Ay çok kavgacı.
Ee yeter be! Bu pençe hepinizi kandırıyor. Gelmeyin artık şunların oyununa.
Bakın gördünüz mü? Sinirlenince nasıl da gözleri dönüyor hemen.
Sinirli, kibirli, Mavi Ay çok sinirli. Sinirli, kibirli, Mavi Ay çok sinirli. Sinirli, kibirli, Mavi Ay çok sinirli.
Tamam yeter, durun. Sen de ben de bunun bir hile olduğunu biliyoruz. Bu oyunu Alp oyunlarına katılamadığınız için kurdunuz. Artık bu oyuna son ver.
Oyunu oynayan biz değil sizsiniz. Bırakın iyi çocuk ayaklarını falan. Sizin zorba olduğunuzu herkes gördü.
Mavi Ay ve Pençe. Tekrar ediyorum. Mavi Ay ve Pençe. Hemen müdürün odasına gelin. Hemen.